Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın Baby Cotton ipiyle hazırladığım tığ işi ajurlu çok güzel bir çalışma tarif edeceğim. Bakar mısınız modelin güzelliğine? O kadar keyifli ilerliyor ki inanılmaz pratik bir çalışma ve çok da hızlı büyüyor. Bakın görüntü zaten muhteşem. Ön yüzü bu şekilde. İki taraflı da kullanılabilir. Arka tarafı da bakın bu şekilde. Şimdi çok güzel bir projeye başladım ve bu modeli de hemen sizlere tarif etmek istedim. Gerçekten inanılmaz keyifli ilerliyor. Bakar mısınız? Çok güzel bir örnek. Zincir ve trabzan, bir de sık iğne tekniğiyle bu üç tekniği kullanarak böyle güzel bir çalışma yapacağız. Bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Bu modeli hırkalarda, yeleklerde, bluzlarda kullanabilirsiniz. Runner çalışmaları yapabilirsiniz. Kırlentler yapabilirsiniz. Şallar hazırlayabilirsiniz. Yani aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabiliriz. Hatta çantalarda dahi çok güzel olabilecek bir örnek diye düşünüyorum. Bütün yapım aşamasını adım adım sizlerle detaylı olarak paylaştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimi tarif etmek için Spagetti Yarn'ın Baby Cotton ipliğini kullanacağım. Tığ numaram da 3 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Modeli ilk sırada kurduğumuz için zincir saymakla hiç vakit kaybetmeyeceğiz. İstediğimiz ölçüden yaklaşık bir 15-20 santim fazla fazla olacak şekilde zincirlerimizi hazırlayalım. Artan zincirimiz olursa keserek ya da sökerek de ipliğimizi çıkartabiliriz. Ama mutlaka zincirlerimizi fazla fazla çekelim. Şimdi küçük bir örnek tarif edeceğim için burada bu kadar zincir çekmek benim için yeterli olsun. Şimdi ben bakın burada zincirimin düz kısmını değil ters kısmını çevirip şu arkadaki kesik çizgileri kullandım. Sebebi de bakın direkt zincirle başladığımız için, yani bitiş ve başlangıç aynı şekilde görünsün diye bu şekilde zincirin arka kesik çizgisini kullanıyorum. Zincire şu şekilde batmıyorum da çevirip arka kesik çizgiyi kullanıyorum. Böyle daha muntazam bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Çünkü bu yapacağım projede bakın direkt bu şekilde başlayacağım. Bitişte hep aynı şekilde olacak. Yani kenarlarda bitiş ve başlangıçta herhangi bir farklı bir örgü geçişi olmayacağı için bu şekilde bu tekniği kullanıyorum. Sizlere de bunu uygulamanızı tavsiye ederim. Güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi istediğimiz ölçüye gelene kadar zincirimizi çektik. Zincirimizi ters çeviriyoruz. Tığımızın başına doluyoruz ve baştaki 1, 2, 3, 4 zinciri bırakıp 5. zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte doluyoruz. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırladık.
Tekrar dolayarak aynı zincir içerisine gelip tekrar ilmek çıkartıp ikisini birlikte örüp trabzanımızı hazırlıyoruz. Tekrar aynı zincirin içerisine gelip 3. trabzanımızı örüyoruz bakın. Köşede 4 zincir, 3 tane trabzanımızı ördük ve şimdi alt kısımda 1, 2, 3 zincir bırakıp 4. zincirin kesik çizgisine batıp direkt ilmek çıkarıyoruz bakın ve doluyoruz. 2 ilmeğimiz var, sık iğne örüyoruz. 4 zincir bırakıp 5. zincire 3 tane trabzan, 3 zincir bırakıp 4. zincire bir tane sık iğne şeklinde başlangıcımızı yaptık. Şimdi bu arada 1, 2, 3, 4, 5 zincirimiz var. 5 zincirden sonra tığımızın başına doluyoruz ve alt kısımda şimdi 1, 2, 3, 4 zincir bırakıp 5. zincirin kesik çizgisine batıp ilmek çıkartıp bu boşluğa 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, aynı boşluğa, aynı zincire ikinci trabzan doluyoruz. Aynı zincire üçüncü trabzan. Bakın burada 5 zincir çekip alt kısımda 4 tane zincir bıraktık. 5.ye 3 tane ikili trabzan ördük. Sonrasında 1, 2, 3 zincir bırakıp 4.ye sık iğne. Bakın direkt batıp sık iğne örüyoruz. Yani aslında baştaki örneği tekrar etmiş olduk. 3 trabzan sık iğne noktası kendini tekrarladı. Şimdi sık iğneden sonra 5 zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımızın başına dolayarak alt kısımda 1, 2, 3, 4 zincir bırakıp 5. zincire batıp 3 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, aynı boşluğa 2, aynı boşluğa 3. trabzan. Sonrasında 1, 2, 3 zincir bırakıp 4.ye direkt sık iğne örüyoruz. Şimdi bakın hep örnek bu şekilde kendini tekrar ediyor. Burada ne kadar uzatmak istiyorsanız o kadar bu şekilde devam ettireceksiniz. Son sık iğneden sonra bakın bitişte yine aynı bu şekilde olacak. Son sık iğneyi ördükten sonra yukarı çıkmak için 1, 2, 3, 4 zincir çekip örgümüzü direkt çeviriyoruz bakın. Doluyoruz. Bundan sonraki yapacağımız işlemler daha kolay. 4 zincirden sonra dolayarak son ördüğümüz sık iğnenin bakın tepesine geliyoruz. Son ördüğümüz sık iğnenin, yani burada ilk boşluk. Sık iğneye gelip bu noktaya 3 tane trabzan örüyoruz. 1, aynı boşluğa 2, aynı boşluğa 3. trabzan. Bakın 4 zinciri trabzan kabul etmiyoruz. Bu 4 zincir direkt noktamız oluyor. 4 zincir sık iğnenin üzerine 3 tane trabzanı ördükten sonra şu arada çekmiş olduğumuz 5 zincirimiz vardı. Direkt bakın başına dolamadan 5 zincirlik geniş boşluğa hemen şöyle trabzanın olduğu noktaya batıp şöyle geniş boşluğa ilmek çıkartıp bu geniş boşluğa bir tane sık iğne ile trabzanı bu şekilde tutturuyoruz. Sonra sık iğneden sonra ne yapıyorduk alt sırada? 5 zincir. Burada da birebir aynısı. 2, 3, 4, 5. 5 zincirden sonra doluyorduk. Bakın hemen bizi 5 zincirden sonra sık iğne karşılıyor. Hep bu sık iğnelerin olduğu noktaları üçlü trabzan grubunu öreceğiz. Bakın geliyorum sık iğne noktasına batıp 3 tane trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. 3 trabzanı ördükten sonra 5 zincirlik şu geniş boşluğa gelip direkt ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Sonra 5 zincir 1, 2, 3, 4, 5 doluyoruz. Hemen 5 zincirden sonraki sık iğne noktasına geliyorum. Bakın sık iğnenin içerisine batıp 3 tane trabzanımı örüyorum. Örnek hep böyle. Bakın kendini tekrar ediyor. Aslında ilk sırada yaptığımız işlem sadece zincir olmadığı için batacağımız noktalar değişti ve bundan sonra hep bu ikinci sırayı tekrar edeceğiz. 3 tane trabzan ördükten sonra hatırlayalım. Burada 4 zincir bırakmıştık ve 3 tane trabzanımız vardı. Trabzan ve 4 zincir arasındaki şu geniş boşluğa batıp direkt ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Aynı bakın ilk sırada yaptığımız bitiş gibi sık iğne ile bitişimizi yaptık. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. Hemen gelen ilk noktaya hemen sık iğne noktasına 3 tane trabzan örüyoruz. 1, 2, 3. Bakın birebir aynı başlangıç. 3 tane trabzan ördükten sonra 5 zincirlik geniş boşluğa direkt gelip sık iğne. Bakın bunu buraya tutturmuş olduk. Sık iğneden sonra 5 zincir, 3, 4, 5 doluyoruz. Hemen bakın ikinci ortadaki trabzan noktasının ilk sık iğne noktasına 5 zincirden sonraki sık iğneye gelip 3 tane trabzan, 1, 2, 3. Sonra 5 zincirlik geniş boşluğa gelip sık iğne, 3 trabzan sık iğne şeklinde bakın örnek hep kendini bu şekilde tekrar ediyor. Sonra 5 zincir, 2, 3, 4, 5 doluyorum. Son örneğin bakın sık iğneye gelip 3 tane trabzan grubunu örüyorum. Ve bitişte ne yapıyorduk? Alt sırada da yapmıştık. 3 trabzanla 4 zincir arasındaki şu geniş boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp sık iğne ile sıramızı bitiriyoruz bakın. Şöyle uzun uzun çok güzel bir görüntü oluyor. Bakın. Örnek hep bu şekilde kendini tekrar ediyor. Sonra yine 4 zincir çekip birebir aynı işlemleri tekrar ederek örgümüzü istediğimiz uzunluğa kadar örmüş olacağız. Bakın ben burada çok güzel bir projeye başladım. Bu renkte de gerçekten çok güzel görünüyor. Uzun uzun şeritler halinde görünmesi benim çok hoşuma gitti. Bununla çok güzel bir proje hazırlıyorum. İnşallah ilerleyen günlerde bitirdiğim zaman da sizlerle paylaşmak nasip olur. Çok keyifli bir örnek. Umarım anlaşılır olmuştur. Bunu istediğiniz çalışmalarda sizler de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.